Ölülere Yasin okunur mu okunmaz mı konusuna gelince Ebu Davud'un ve Nesai'nin zayıf bir senetle tahric ettiği bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam "İkra'u ala mevtikum Yasin", ölülerinize Yasin okuyun hadisini alimler şerh ederken cumhur, ümmetin alimlerin çoğunluğu demiştir ki ölüm ile yaşam arasında olan, sekarat anında olan bir kimseye Yasin okunmanın sünnet olduğunu söylemişlerdir. Sebebine gelince ölüm anının şiddetli olması, sıkıntılı olması sebebiyle o kişinin azabının ve şiddetinin hafifletilmesi için Yasin okunulması gerektiğini söylemişlerdir. Kişi öldükten sonra Yasin okumak bid'attır ve hatta buna muhalif delil vardır. Mesela Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hadislerinde, Müslim'in takric ettiği bir hadiste "Lakkinu mevtakum la ilahe illallah", ölülerinize la ilahe illallah telkin edin. Yasin suresinde de ölülerinize Yasin okuyun. Şimdi buradaki iki ölüyü biz anlıyoruz ki la ilallah ölüye telkin etmek demek ölmüş adam değil. Bizi duyan, bizi gören ama ölüm ile yaşam arasında olan bir kimseye Allah hatırlatmak, imanı hatırlatmak için.